Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte minişler iyi bakıcı çekiyoruz. Eşya olmayacak arkadaşlar. Hadi başlayalım. Na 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 na. Kızım kızım, güzel bir haberim var. Ne haberi anne? Oyuncakçıya mı gidiyoruz yoksa? Hayır, daha iyi bir şey. Oyuncakçıdan daha iyi ne olabilir ki? Kızım, bakıcı tuttum. Ne? Bakıcı mı? Evet, bakıcı birazdan gelir. İnşallah gelmez. Ding dong, ding dong. Aa, hoş geldiniz. Of ya, bakıcıları hiç sevmiyorum. Hoş bulduk, hoş bulduk. Tatlım, ben gidiyorum. Demek sen pembişsin. Evet, pembişim. Tatlım, istersen acıktıysan yemek yapayım. Tamam, olur. Ben de oyuncaklarımla oynayacağım. Heh, tencere de şurada. Bir çocuktan telefonu alayım. Telefonu vermiştim. Tatlım, telefonu bir alabilir miyim? Eh, tabii ki de. Anneni arayacağım da. Alo? Alo? Ütü var mıydı? Hayır, yoktu. Olsa da zaten ben yapardım. Hiç gerek yok. Pekala. Alabilirsin tatlım. Patlamış mısır, daha doğrusu sinema keyfi yapalım mı? Tamam, ben filmi ayarlayayım. Ben de patlamış mısırları patlatayım. Aa, patlamalarını izleyeceğim. Puf puf puf. Ay, patlamaya başlıyor. Aa! Gerçekten de kapağı taşıyor. Neyse, ben izleyeceğimiz filmi ayarlayacağım. Tamam. Ama bu bana fazla. Ben fazla seversin diye düşündüm. Al o zaman. Tamam. Ne filmi açtın tatlım? Ne filmi mi açtım? Çilek Kız açtım. Oo, gayet de güzel. Film bittikten sonra. Tatlım, çok geç oldu. Hadi artık yatman lazım. Tamam. Ama gel, iyi geceler öpücüğü istiyorum. Pekala.
Bu arada annem ne zaman gelecek? Sen uyu, belki sabah onu görebilirsin. Ama merak etme, ben annen gelene kadar kalacağım yani. Tamam. Ding dong, ding dong. Ah işte geldi. Anniş. Anne bugün çok eğlendik. Bir daha bakıcı tuttuğumda bu dedi ablayı çağır. Bakıyorum da güzel gün geçirmişsiniz kızım. Evet çok güzel gün geçirdik anne. Her neyse. Çok çok teşekkürler. Kızım hadi sen yatağına geç. Aslında yatmıştı ama sizin geldiğinizi duyunca kalktı. Ah sorun değil. Tamam anne ben yatıyorum. Tatlım ben de maaşını vereyim. Pekala. Al tatlım sen şu 50 mini kuruşu. Çok sağ olun. Yine bekleriz.